Ronnie iki K floplayacağız. <laughs>
<laughs>
The biggest two K uh, content creator in Turkey. And
Tanımadığım adamlarla oynuyorum. Woo! Delay'li oynuyorum ve Ronnie two K abi V I P. Bitti delay play! Shaya playing with Ronnie two K, pull up on her. Really bro? Let me pull up.
Ne?
Let me pull up. Please invite me, Hollywood.
Yo. Send
Uh, on, on E U servers, I mean East.
Yeah, they're on East.
Okay, so we will be delayed. Uh, is there a crowd behind them?
Yok. Ben bakıyorum.
They have two games waiting, but I think that they've been losing like every game. So Ronnie's isoing.
Yeah, okay. Ronnie is ISOing? <laughs> Imagine.
Yeah.
Can you invite me bro? That's a free video for me.
I'm not I'm not in there right now, but I can have you uh, send her a friend request on PlayStation, and I'll uh, I'll like have her appear online so you can join it.
Ronnie iki K floplayacağız. <laughs>
<laughs>
Alper is, uh, he plays two K, and he's the biggest, uh, two K streamer in all of Turkey.
Geldim galiba. East'te. Ne olur East yaz sol altta.
Geldin abi, geldin, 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 geldin.
Let's go! Come on Ronnie!
Geldin, geldi, geldi.
I'm coming for you Ronnie. Oğlum ne kadar iyi bir insansın sen Shaya ve Dam. I fucking love you guys. Hadi lan Muratcan bir gelmiş ol var ya kanka. A- atamıyorum invite.
Bakıyorum.
Yanlışlık oldu diyor. Vincent diye biri bana squad attı. Muratcan sen dene kanka bize joinlemeyi.
Scoring Machine doksan dört. Eli kolu tutuyordur herhalde.
Vincent mı? Vincent mı?
Evet.
Tamam gel. A- kabul ettim. Yo Vincent, I'm on live stream right now, so I'm gonna pull up Ronnie with you, okay? Same nickname on Twitch. I'm on live stream right now. Can you let me play this game?
Ay amına koyayım, benim de
Thank you bro. Abi ne oluyor anlatın be. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kısaca oyunun sahibine karşı oyun oynayacağız yani şu anda. Ronnie two K'ye karşı. Hayatımdaki yaptığım en büyük event olacak birazdan bu oyun içi.
Alper Bison.
Ronnie iki K bizi fakeliyor ya. Left dot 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 dot.
Gel sağ. Ateş gel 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 gel. Ateş.
Çıkamıyorum.
You on the dots? Oh, I hope he got it.
Başkalarıyla girdim.
Oh, he got it.
I'm with randoms. Let's go. Let's go. Wish me a
I bet. All
Alper abi
luck brother.
right, this is Alper.
randomlarlasın.
He, he has a
Oh.
Tanımadığım adamlarla oynuyorum. Guys, come on, let's go. Hi Ronnie.
Alper abi bir ve üç zamanı işte bu zaman.
Shaya, you, you the best Shaya. Thank you. Woo! Delay'li oynuyorum ve Ronnie two K abi V I P. Allah'ım ne olur pas versin randomlar, ne olur. Hadi. Hadi oğlum randomlar, göreyim sizi ya.
Hadi Alper abi.
Değiştirebilir misin ya da ayarlayabilir misin?
Neyi?
Mikrofonun bayağı kötü gidiyormuş oyundan.
E ne yapayım? Oğlum East'teyim yani. Ankle breaker and dunk on Ronnie. Mic'te sıkıntı var.
Neyse sen yine de oyundan çok konuşma da Şaya'ya yazarsın en kötü.
Tamam ay oğlum. Öyle bir yerde geldin ki. Kız seninle konuşuyor, duymuyorsun. Yapabileceğim bir şey yok ama. Randomlar gidin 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 gidin. Yaz onu. Hadi lan. Let's go! Ömer Şaya'ya şey yazsanız da hani server farkından dolayı mikrofonum kötü geliyor olabilir. Ben E U'da oynuyorum. Give me that Shaya, give me that Shaya, thank you, take over. No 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 no. Aa. Yo. <laughs> Nice. Kimi lütfen hadi gel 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 gel. Hadi be lan, takeover yanıyorum, gelsene be. Am Konuşamıyorum adamlarla çünkü mikrofonum kötü yani. Bağırıyor Alper Alper diye. Aşağıya tanıdığım bir kız. Onda sorun yok. Mesela ben sadece oyunumun konuşmasını istiyorum o zaman şu an. Tıpkı burada olduğu gibi. Aa! Çok iyi rebound. Bir dışarı pas, o da olur.
Mikrofonum kötü olduğu için gidip konuşamıyorum şu an. Come on Ronnie. You ain't like... Abi çıksana ona be. Ronnie'yi ben alayım ya. Ronnie'yi ben alayım. Savundurtmadı ki Ronnie'yi kimse. Vincent. Oh. Oh. <laughs> Nice job. No. Ah. Ben bitirmek istiyorum ya. Ben bitirmek istiyorum. Bu adam iki tane şutumu böyle boş bıraktı. Üçüncü. Aa! Okey. Son kez deneyeceğim ya. Yanıyor adam. Eyvah eyvah. Çok delay'li lan. Come on Vincent. Give me one. Give me one. Bang! Woo! G G's Shaya. G G's guys. Kendi serverında değil, Amerika'nın East serverında oyunun kurucularından, ya kurucularından dediğim Ronnie iki K işte, yıllardır Ronnie Ronnie'yi yendim. Ee, delay'den dolayı şut atamadım ama bence yine iyiydi. Ah bir E O gelmez ki kanka. Bir E O gelmez ki ya. G G's, G G's.
Gelse zaten var ya.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, Shaya bunları sağladı bize.
Hello?
Hello Shaya, how you doing?
Hi, Alper.
Like the words can't even describe how I feel right now, Shaya. Um, I mean, like I used to have a logo uh, in my head like back in two K twenty days, but now I'm trying to get it, and they told me that I should have contact with Ronnie, so maybe that's my shot.
Mm-hmm. Yeah, just I would just uh message him on Twitter, D M him on Twitter, and um just explain like, hey, like, um, I'm the biggest two K uh content creator in Turkey, and
Uh-huh. Look, I mean, I, I can't even D M him because he's not following me, so.
okay, uh, tweet at him then.
Yeah, we tweet at, at him, like, look at my Twitter now. So when this situation like that, we as a Turkish people used to, um, usually says, Taşşağına kurban Shaya. It means thank, in, it means thank you.
Oh no, I don't know if I can say that.
Yeah, it means, it means thank you in very deep way.
<laughs>
So teşekkür ederim. So thank you so much, Shaya.
Aw, of course, anytime, anytime. I, I will message him as well, so uh, he follows you if I if I can get him to or whatever. I'll just send him a message and then ask him for you.
Bro, like you, you and Dom is the nicest. That, that, that is it. I can't even say anything. So thank you.
Uh, <laughs> Yeah, of course. I'm kind of salty you you beat me though, but it's fine. It's fine, Alper. It's fine.
You know, you, you know what? You know, you can beat me all day. I don't give a fuck about win rate, you know?
<laughs> No, I'm kidding. I'm kidding. <laughs> I was just kidding.
<laughs> So I'm gonna grind rep with my boys, uh, and if you and Dom online in uh, the next couple hours, we can play together, okay?
<laughs> Yeah, yeah. Of course, of course. Thank you, Alper. I appreciate you. Thank you for showing so much love.
Thank you too, Shaya. That, that means a lot. Thank you. Arkadaşlar şöyle, şimdi oyunda logo almak istiyorsanız, yani iki K ile resmi olarak çalışmak istiyorsanız Ronnie iki K diye bir adamla iletişime geçmeniz gerekiyor. Bu adamla iletişime geçmek için de ya sözleşmeyle iletişime geçiyorsunuz ki sözleşmeyle iletişime daha önce geçmiştim ben. E, iki K yirmide logom vardı hatırlıyorsanız. Bu yıl logo almak istiyorsanız sadece Ronnie iki K ile konuşuyorsunuz abi. iki K support vermiyor. Mail atsanız hiçbir işe yaramıyor. Sadece Ronnie iki K ile konuşmanız gerekiyor abi. Ve az önce yani Ronnie iki K beni takip etmediği için Twitter'dan ben ona mesaj atamıyordum yani. Bir de et atsam adama kim bilir kaç kişi var yani gör. Normalde adamla karşılaşamıyorsun, tamam mı? Bu adam ayda yılda bir oyuna giriyor. Bazı yayıncılarla üç beş maç atıp çıkıyor. Az önce olanı söylüyorum chat. E, Hollywood'un kız arkadaşı Shaya ile oynuyormuş Ronnie. Birlikte oyun oynuyorlarmış yani. Hollywood bizim Discord'a geldi. Dedi ki Shaya Ronnie ile oyun oynuyor. Ben içeriye gideyim, Shaya'nın PlayStation'ından seni ekleyeyim, sana davet atayım. Ee, gel dedi şey yap. Ee, sen de gel dedi şey yap, hani oynayın karşılıklı. Ben de oynadım, oyun içi mikrofon basıp kendimi tanıtacaktım normalde. Mikrofonum bok gibiymiş abi. Herkes öyle söylüyor. Anlaşılmıyormuş ne dediğim. Şimdi olayı söylüyorum. Ben Twitter'dan et attım. Sizlerin desteğiyle adamın dikkatini çekeceğiz. Shaya, Hollywood ve bir tane daha bir adam var Türkiye'de çalışan. Benim adıma mesaj atacaklar Ronnie'ye. Hani Alper'i takip eder misin, seninle bir konuşsun diye. Bu, bu harbiden inanılmaz bir şey ya benim kariyerim için. Çok önemli bir şey yani. Bakma logo logo işin bahanesi yani.
Öyle canım.